Kar yağar bardan bardan kızlar, kar yağar bardan bardan. Yollar kapandı kardan kızlar, yollar kapandı kardan. Ne gelen var ne giden kızlar, ne gelen var ne giden. Haber gelmedi yardan kızlar, haber gelmedi yardan.
Evet değerli arkadaşlar, takvim yaprakları on sekiz Mart iki bin yirmi iki gösterdiği böylesi bir günde İstanbul Ataşehir'de görmüş olduğunuz gibi oldukça yoğun bir kar yağışı var.
Kar yağar kar üstüne kızlar, kar yağar kar üstüne.
Şunu belirtmek isterim ki İstanbul'a bin dokuz yüz seksen iki yılından itibaren gelmeye başladım ve bugüne kadar da Mart ayında böylesi bir kar yoğunluğunun yaşandığını diyebilirim.
Çıktım duvar üstüne kızlar, çıktım duvar üstüne. Meğer ki kör olmuşam kızlar, meğer ki kör olmuşam.
Uzun zamandır görmüyorduk. Bu tür manzaraları genelde memleketlerde yaşardık ama bu sene İstanbul'da da görmekteyiz.
Yar sevmem yar üstüne kızlar, yar sevmem yar üstüne.
Ve burada evimin kuzey cephesinden almış olduğum görüntüler. Değerli arkadaşlar, hakikaten oldukça yoğun bir kar yağışı var.
Kar yağar ayazlanır kızlar, kar yağar ayazlanır.
Hani bir söz vardır ya, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye. İşin garibi
Gün doğar beyazlanır kızlar, gün doğar beyazlanır.
maalesef İstanbul'da birçoğumuzun evlerimizde kazma kürek de yok. Sobaları da kaldırdık, ne yapacağız bilemiyoruz tabii ki.
O yar bana gelince kızlar, o yar bana gelince hem sever hem nazlanır kızlar, hem sever hem nazlanır.
Hayırlısı olsun diyelim.